Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere Adana dürüm mukbang yapacağım ve yine önceki hem çiğ köfte hem de lahmacun videolarında olduğu gibi iftarımı açacağım. Aslında şu şekilde, yani bu video çok böyle spontane gelişti aslında bir tık. Hani aklımda video çekme fikri vardı ama ne zaman çeksem falan ona karar verememiştim. Ezandan böyle 30-40 dakika önce dedim ya video çekeyim dedim. Sonra Adana dürüm geldi aklıma. Bir de sipariş ettim hep aldığım yerden. 14 lira tutmuş olması lazım. Bir de şu anda bu videoyu çekerken herhalde 5700 civarı falan olmamız lazım abone bakımından. Bu videoyu da attığımızda 6000, yani bu videoyu attıktan sonra herhalde bir 6000 olurum inşallah. Ezan şimdi okundu ve şu şekilde bir hata yaptım ben <laughs> arkadaşlar. Ben Adana dürümü ezandan 30 dakika önce falan sipariş ettim herhalde. Ve 15 dakika önce geldi ezandan. <laughs> Yani o bakımdan biraz bekledi. Yani orada bir timing hatası yaptım. Onun farkındayım. Neyse, bir de bugün öbür videolarda olduğum kadar enerjik olamıyorsam veya onu hissettiriyorsam sizlere kusura bakmayın diyeyim. Bir tane küçük ayran söyledim. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ana neydi lan? Bir de balık hafızayımdır birazcık, kusura bakmayın. Ya biz dürümümüzü açalım kısaca, çok uzatmayalım. Ama şimdi bu benim aklıma takıldı ya. İnşallah aklıma gelir yerken. Hep aldığım yerden söyledim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Vallahi çok da düşünemedim. <laughs> Vaktim yok dediğim gibi. 30-40 dakika önce karar verdim. O yüzden şunu da şöyle koy. Yani bakın acı biber. Yani acı biber ben dürümün yanında yemesem olmuyor gerçekten. Bazen ölüyor gibi oluyorum acı biberde. Yani çok acı geliyor. Acıya karşı çok da dayanıklı olduğumu düşünmüyorum. Ama seviyorum ya. Bayağıdır da dışarıdan söylemiyordum. Bir de ben arkadaşlar sadece video için dışarıdan söylüyorum. Günlük hayatta dışarıdan söylemiyorum. Yorumlarda dikkatimi çekiyor. Bazılarınız bu kadar az yiyorsun nasıl doymuyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar bunlar herkesin yediği, yani herkesin yediği demeyeyim de gram maz bakımından onu da bilmiyorum. Onu çaktırma. Ya siz bir Adana yediğiniz zaman iki tane yemiyorsunuz yani. Diye düşünüyorum. Yani herkesin yediği kadar yediğimi düşünüyorum. Oğlum bu pipet niye çıkmıyor? Pipetsiz ayran içilir de ben içmiyorum genelde. Arkadaşlar cümleten hayırlı olsun. Orucumuzu <laughs> açamıyoruz. Şükürler olsun. Adana'mızda bunun hangisi önü hangisi arkası? Bak, hep yani her dürüm yediğimde hep bu benim başıma geliyor. Hangisi önü hangisi arkası bunu çözemiyorum. Bunu açarken de aklınızda sorular varsa bana sormak istediğiniz sorabilirsiniz. İsteyenler Discord sunucuma gelebilir. Hesabınız yoksa veya varsa fark etmiyor. Çünkü hesap kurulması ve kullanılması çok basit bir olan uygulama. Bana göre tabii ki. Kolay yani, direkt öğrenirsiniz. İsteyenler sunucuma gelip sohbet edebiliriz. Güzel kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inş. Ve ezan 8 dakika önce okundu. 3 saattir konuşuyorum.
O an bir yerde yutamadım, ayran içtim. Acı biber koymayı unutmuşum, kusura bakmayın. Güzel. Ben soğan olmasın dedim çünkü soğanlı sevmiyorum. Güzel ama içi bir tık boş geldi. Neyse ama güzel, seviyorum. Bana halen çok değişik geliyor ASMR ve mukbang içeriği. Yemek yerken birinin beni izlemesi halen bana değişik geliyor. Ve tek ümidim şunun aşağısından lütfen üstüme bir şey damlamasın veya düşmesin. Yerken de şey söyleyeyim ben. Evet, söyleyemedim. Yani ben hep ne dersem başıma geliyor ya. Cidden altından üstüme damladı acı ya. <laughs> Ya niye ya? Niye ya Allah'ım. Ama bak bunun olacağını hissettim ki böyle dedim. Yani beni ilk defa izleyenler var mı şu an bilmiyorum. Veya beni çok tanıyor musunuz? Bir de Instagram'dan isteyenler bakabilir hesabıma. Onu da çok kısa geçeyim. Ben kısaca kendim hakkında bir şeyler söyleyeyim sizlere. Hem sadece yemek yemiş gibi olmayalım. Ben şahsen çok değişik bir insanım. Üzgünken gülebiliyorum. Bazen <laughs> yani üzgün oluyorum ama bir anda gülesim geliyor falan, böyle bir anda haykıra haykıra yani direkt kaba tabirle anır andıra gülerim. <laughs> Anır andıra. <laughs> Neyse yani öyle gülebiliyorum bazen. Çok mutluyken bir anda mutsuz olabiliyorum. Çok değişik bir karakterim var. Evet, çok güzel. Her videomda olduğu gibi saklamalarım da oldu. 32 GB bir telefon sorunsalı her zaman gibi. Neyse <laughs> yani uygulama sildim, videolar sildim. Sonunda yine karşınızdayım artık. En son ne diyordum? Bir şey diyecektim, unuttum. Neyse ya, artık yek ya. Şu an yemek yerken aklıma çok spontane bir şey gelişti. O da şu. Şu an bunu izleyen sen. <laughs> Çok değişik bir başlangıç oldu. Ne düşünüyorsun? Yorumlara yazarsan çok merak ederim. Şu an aklının içinde ne var? <laughs> Ya inanılmaz anlamsız ve spontane bir şey gelişti yani.
Şunu şöyle bakın. Şöyle tuttum. Bunu tek de ağzıma atmayacak mı? Yok, atamam. Hiç riske girmeye gerek yok. Oo, bismillah. Evet, niye böyle davrandığımı soracaksın şimdi. Anlam veremediğinizi açıklayayım ben. Acı biber yedim. Ama ayran bitti. Yani bu sonuç olarak ağzımın şu an yanmasına sonuç verdi. Ayranı hızlı bitirmişim. <laughs> Onu fark ettim. Şu an ağzım yanıyor gerçekten. Bugün de teyzem su almıştı. Uy bismillah. Evet, 0,5 litre sizlerle beraber bunu da siftahını açalım arkadaşlar. Yani her videomuzda bu olmazsa olmuyor. Siz de yorumlarda söylüyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Bunu bilerek yapmıyorum orada. Ben günlük hayatta da bunlardan su içiyorum ve çok kaslı olduğum için şu an açamıyorum. <laughs> Desem yalan olur falan. Önce açamadım, çaktırmayın, zorla açtım. Yine video kaydı durdu ya. Yine alan şey oldu. 3 kere şey oldu. Çok konuştum. Özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine dolmasın. Bitireyim bari videoyu. Sizleri seviyorum. Öpüldünüz. Hoşçakalın.